Merhaba arkadaşlar. Bugün 12 14 Kasım 2020. Şu an tarlamızdayız. Kerpiç civarında Bozyazı mevkiinde 27 dönümlük tarlamızdayız. Her zamanki olduğu gibi Green Monster yeşil canavarla bu mevsimde ne ekilir? Bu mevsimde Macar fiğ ekiyoruz. Bu sene Tarım Bakanlığı 1/4 oranında çiftçi katkısıyla vermiş olduğu Macar fiği ve yem bezelyesi artı buğday karışımına müracaat ettik. Macar fiği ve buğday karışımı aldık. Kılçıksız buğday. Tohumu şöyle göstereyim size. 12,5 kilo, 13 kilo dönüme düşecek şekilde işte 10 kilo Macar fiği, 2,5-3 kilo kılçıksız buğday olacak şekilde ayarladık tohumumuzu ve ekime başladık. Bu karışıma yaklaşık dönüme 10 kilo düşecek şekilde de 20-20 taban gübresi ayarladık. Ekimimize başladık. Şu an için tarlanın satır başlarını aldım beşer sıra ve ekime de devam ediyoruz. Ara ara tekrar video çekimlerimiz devam edecek. Bilgilendirme. Ve bunu ektikten sonra da çıkışını ve devam eden şeyde de inşallah Allah nasip ederse hasadını sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.